Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel, oyun kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Eğer üstün yetenekleriniz yoksa topuklu ayakkabıyla kimse koşamaz. Ben bırakın topuklu ayakkabıyla koşmayı, yürümeyi de beceremediğim için hiçbir şekilde topuklu ayakkabı giyemiyorum. Neden ayakkabıdan bahsediyorum? Çünkü bugün sizinle birlikte ayakkabı yarışı oyunu oynayacağız. Parkurlarda koşu ayakkabısını seçip podyumda da topuklu ayakkabılarımızı giyeceğiz. Gerçek hayatta yürümeyi başaramadığım topuklu ayakkabıları oyunda umarım başaracağım. Kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Pist tipine göre ayakkabılarınızı değiştirin tabii ki de. Şu an koşuyoruz çünkü parkurdayız. Evet. Woo! Topuk.
Ayakkabılarımla mükemmelim bebeğim.
Evet. Oh, bir sürü altınlarımı da aldım. Ay, ay, kırmızı da tam bana yakışır ya. Gerçekten. Yalnız nasıl güzel yürüyorum böyle ya. Striptease ayakkabısı gibi platform topuklarım var ve bitiş çizgisine geldik. Fotoğraflarımı çekin. Evet. Ah, çok güzelim. Ay, ay, ay. Gardırobumuza bir de botlarımız eklendi. Demek ki zorlu ve çamurlu yollardan geçeceğiz. Hadi bakalım. Ha, önce çamurlu yollardan başladık. Bataklığa mı geldik biz? Ne oldu? Ay, kafam karışıyor. Evet. Ben muazzam bir koşucuyumdur bu arada. Aynı zamanda muazzam bir... Neyim bilmiyorum. Ay. Hah, koş koş koş. Run run run. Woohoo. Kar çamur demeden her yere koşarım be. Oh be. Evet. Biraz kafam karışıyor. Çok hızlı. Rica ederim. Teşekkür ederim çocuklar. Sağ olun. Her zaman. Yalnız ben şu an hızlandırmayı seçtim. Çok çelişkili bir maç olacak. Hadi bakalım. Ay. Ay. Evet, onunla koşuyoruz. Çamur çamur çamur. Evet. Evet. Yine çamura bastık. Daha tırmanıyoruz daha. Uhuhuhuhuhu. Vay be, benim adım tırmanıcı mıydı gerçekten? Yine daha tırmanıyorum. Maymun gibi tırmanıyorum maşallah. Evet, çamur demeden geldik. Çamurlardan geçtik. Teşekkür ederim çocuklar. Sağ olun. Teşekkürler. Beğendiniz mi ayakkabılarımı? Sağ olun. Ödül makinesi bakalım. Aha, bir sürü ödülüm. Seviye atladıkça ayakkabılarımız değişiyor. Şimdi buz pateni mi yapacağım? Gerçek hayatta yapamıyorum. Gerçekten şu an burada yapmak çok hoşuma gider. Reklam izleyip kendime efsanevi bir kostüm alacağım. Hani kostümüm? Kostümüm yok ki. Eh, yine kırmızı halıya geldik. Oo, efsanevi kostümüm bu muymuş? Bülent Ersoy'a dönmüşüm ya ben. Çok iyi ama. Yes. Mükemmel gidiyoruz bebeğim. Uhu. Aman ay, yanlış ayakkabı tercih etmişim ya. Allah kahretmeye. Kırmızı halıda.
Woohoo! Evet arkadaşlar, çok zorlu bir yoldu ama ben başardım tabii ki de. Çok teşekkürler. Sağ olun. <gasps> Bendeki ayakkabılara bakın. Ah, artık buz pateni kayacağım. Süper. Evet. Her sporu yaparım ben ya. Şu halime bakın. Anam burada değil. Ay aşk kalsın, düşüyordum valla. Tırmanma ayakkabısıyla buz pateninde. <laughs> Süper. Hadi. Evet be. Evet be. Her spor benden sorulur ya. Evet. Şimdi buz pateni yapalım biraz. Ouch. Düşüyordum. Tam vakitlerde değiştirmem lazım. Hadi. Hadi bakalım. Aferin be. Muazzam biriyim ya. Woohoo! Rica ederim. Sağ olun. Hem mankenim hem sporcuyum. Çok teşekkürler. Hadi bakalım. Yine kar çamur demeden sporumuzu yapıyoruz. Aynı zamanda podyumda da yürüyoruz. Evet. Ve koşuyoruz tabii ki de. Woohoo! Evet. Ay. Excellent, excellent. Perfecto be. Ah, çok teşekkürler. Yalnız topukluların boyu da bu kadar yani. Kafam kadar topuklarla nasıl yürümeyi beceriyorum? Bir alkışınızı alırım. Alkış yerine aboneliğinizi alırım. Terliğimiz de açıldı şu an artık. Plaja da gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kırmızı halıda. Aa, plaja geldik. Plajda yürüyoruz. Evet. Bir sürü altınlarımı da aldık. Aa, dur dur dur, yanlış aldım. Plaj terliğine kırmızı halıyla gittim ya. Olacak iş değil. Rica ederim, rica ederim. Her zaman. Gerçek hayatta da şu an plajda olmayı çok isterdim. Aa! Bu ne böyle? Uçan ayakkabı mı? Evet. Yine plajdan devam ediyoruz. Botlarımı giymeliyim. Yoksa plaj terliklerime çamurda batarım. Hadi bakalım. Azıcık da koşalım. Kilo yakımı. Oo. Durdurak bilmiyoruz. Azıcık biraz daha koşalım. Plajda biraz yüzelim. Plajda yüzelim yalnız. Ya da bataklıkta yüzelim, ikisinden biri. Woohoo! Yeah yeah yeah. Evet arkadaşlar. Evet. Aha, bu ne bu? Aa! Bu ayakkabılarla herhalde uçuşa geçeceğim. Ya da bir kraliçe mi olacağım acaba? Of.
Vitrinim de dolu dolu ya. Oh be. Haydi bakalım yarış başlasın. Evet, podyum. Evet. Bu ne? Bu ne be? Lava. Aa, uçuşa geçmek içinmiş harbiden. Vay canına. Evet, podyumda yürüyorum. Sallana sallana uçuşa geçtim. Evet, azıcık yürüyüş yapalım. Podyumumuza geçelim. Woohoo. Rica ederim canlarım. Çok sağ olun. Çok merak ediyorum, acaba başka hangi ayakkabıları kazanacağım? Bu ne mesela? Bale mi bu? Bale mi yapacağım acaba? Haydi bakalım. Koş, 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 koş. Evet. Podyumda ışıkların altındayım. Lavların üzerindeyim şu an. Evet, azıcık biraz daha koşalım. Bu arada rakibimizi bayağı biz hep geride bırakıyoruz. İşte böyle. Sibel Özekici bunu yapar çünkü. Evet, havalanalım biraz. Azıcık da dağ tırmanışı. Evet, geldik arkadaşlar. Ayakkabılarla biraz zor yürüyorum biliyor musunuz? Evet, zor oluyor şu an. Teşekkürler. Çok sağ olun. Balerin oldum. Evet, azıcık kırmızı halıda yürüyelim. Bu ne, bu ne, bu ne? Aa, balerin. <gasps> Ay, bende de her marifet var ya. Oh, çamurlara, bataklığa girelim biraz da. Kırmızı halıya. Azıcık yine balerin alalım. Woohoo, kuğu gibiyim be. Evet, süper, süper, süper. Hmm. Evet, buz pateninden devam. Ondan sonra çamurlara girelim. Azıcık sahile girelim. Deniz lazım. Azıcık güneş almak lazım. Evet, tabii ki de kolları da güçlendirmek lazım. Aman diyeyim, düşüyordum arkadaşlar. Evet, of. Azıcık sahil. Azıcık tırmanma zamanı. Evet, sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Rica ederim. Uuu, yalnız bu kostüm aşırı iyi değil mi ya? Bayıldım. Evet, haydi bakalım, tırmanış zamanı. Buz pateni, ay düşüyordum ki son anda kurtuldum. Bale, evet. Gitgide işler biraz zorlaştı sanki. Hangi ayakkabının neye işe yaradığını unuttum şu an. Evet. Evet, bale miydi bu? Ha. Woohoo, woohoo, yes. Evet. Teşekkürler çocuklar, sağ olun. Kırmızı halılarda yürümeye doyamadım ya. Hadi bakalım, azıcık da sporumuzu korumamız lazım. Evet, vücudumuzu yani.
Aa, hey, yağmurlu yerdeyiz. <gasps> Bu beni geçmeye başladı. Öndeki Allah! Hadi be! Öndeki beni niye geçti? Yine yağmura yakalandık. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Tırman, tırman, tırman. Bana çöp mü dedi o az önce? Orada bir çöp gördüm ama umarım bana dememişsindir kardeş. Gördüğün üzere seni geçtim. Aranızda paten sürmeyi bilenler var mı? Ben hiçbir şekilde ne buz patenidir ne normal patendir. Mm-mm. Dükkanda kendime bir şeyler alabilirim sanki. E benim bir sürü param var burada. Niye alamıyorum? He, kendime böyle kıyafet alabilirim. Hadi alalım seni. Aha, bir şeyle yükselttik. Ne bu? Aa, gardırobumu düzelttim. Tamam, yeter bu kadar. Paralarım gitti. Haydi bakalım, hızlanalım biraz. Evet. Şimdi ay yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Ay. Hah, çamura girdik. Evet. Dağa tırmanacağız. Evet be aslanım, hadi. Tırman o dağları aş. Tabii dağdan sonra baleye git. Gerçekten muazzam bir <laughs> hayat. Evet. Yağmurluk, yağmur çamur demeden dağa tırmanıyoruz. Haydi bakalım. Haydi. Evet. Evet. Sağ olun. Çok zor geldim arkadaşlar. Yağmur çamur dinlemeden buralara geldim. Sağ olun. Yes be! Patenimiz de geldi. Woohoo! Süper. Tabii hemen baleye geçelim. Ay. Her şeyde bir insan, bir insan her şeyde usta olabilir mi ya? Şuna bakın ya. Arkadaş dağa tırmanıyorum, oradan podyumda yürüyorum ya. Daha ötesi yok gerçekten. Ay. Gerçekten bir skate girl olmak isterdim. Oldum. Artık ölsem de gözüm açık gitmez. Yalnız üstümdeki kıyafet var ya, efsane. Muazzam bir şey. Çok iyi. Şimdi ise tenis ayakkabısı mı alacağım acaba? Evet, azıcık sahilimizde yürüyelim. Sonra bataklığımıza girelim tabii ki de. Evet, biraz paten kayalım arkadaşlar. Evet. Evet, azıcık da dağa tırmanalım. Kesinlikle anam anam yanmayayım aman. Evet, evet. Süper ilerliyoruz. Patene devam. Azıcık daha tırmanalım. <laughs> Sağ olun. Ay, hep kazanıyorum artık. Ne yapayım ya? Ne yapayım ya? Bu kız ne yapsın? on sekiz seviyeye kadar geldik. yirmi seviyede bu videoyu bitiririm. Hadi bakalım. Evet. Formumuzu korumak için her gün koşmalıyız. yirmi bin adım. Ay ay ay, bale yapmam lazım. <gasps> Yanımdaki beni geçmeye çalıştı.
Konuşursam kaybediyorum ya. Konuşmadan oynamam lazım. Hadi bakalım. Hadi hadi. Başarabiliriz. Evet, alevlerden bir Wonder Woman edasıyla gidiyorum. Koşuyoruz. Evet. Patenimiz. Evet. Dağa tırmanacağım. Haydi bakalım koş. Yanımızdaki tam bir çöp. Evet. Oradan bana çöp möp yazıyor. Benim motivasyonumu düşürmeye çalışıyor. <laughs> Yemezler canım. Görüyorsunuz kazanan kim. Oh, wow, wow. Aa, ben kızak kazanmışım. Haydi bakalım, yağmur çamur demeden bir sürü ayakkabımız oldu ya. Hadi yağmura girdik. Oo. Bale yapacağız. Evet, yanımdakini nasıl solluyorum ama ya. Ah, aa, aman. Ay, burada ne yapacağım? Hah. Hii, yeni ayakkabı ya, unuttum ya. Of. Biraz geriledim mi, ne oldu? Çamur çamur çamur. Evet. Sahil. Evet, yine biz kazandık tabii ki de, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün ayakkabı yarışı oynayıp doğru ayakkabıyı seçip yirmi level'a kadar ilerleyebildik. Siz bu oyunu daha önceden oynamış mıydınız ve ilerleyen bölümlerde hangi ayakkabılar çıkıyor? Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, açmadan beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.